Dokun gel.
Hadi dokun, korkma korkma, gel. Gel, sevebiliyorsun sen.
Aa, olmaz üstüne sevemem.
Az önce aşağı insin seveceğim diyordun ya, balkondan seviyordun.
Uzak dur.
Sevebilir miyim?
Sevemezsin. Kaç. Isırır seni.
<laughs>
Sana hiç tanımadığın bir insan gelse dokunsa sen ne yaparsın? Saldırırsın değil mi ona? Ne oluyor lan dersin.
Bak.
E bu da öyle.
Yok.
Derin su.
Tanımadığın insanlara şey yapmaz.
Ha.
Derin suyu tanıyor. Daha önce de sevmişti onu.
Severler. Ben korkmaya başladım. Artık böyle huylu mu?
Çok sıkıştırmayın ama çocuklar, belki ters tepki verebilir.
Yani ısırır şey yapmaz ya. Köpek yani bilemem ki ne yapacağını.
Isırır gibi görünüyor.
<laughs> Ne kadar kevgir olabilirsin.
<laughs> Değil mi? Doğru abi. Korkma Derin Su, o küçük çocukları seviyor. Sen çok fazla yaklaşmıyorsun. <laughs>
Bunun sahibi de senin gibi.
Evet, sahibi de senin gibi küçük bir ablaymış.
Bizim kızımız var.
Sevelim mi?
Durur.
Ay. Biz de çok istiyoruz da bakalım abi ya. Habire kedi, köpek bir şeyler istiyor.
İster ister.
Seviyor hayvanları. Yarım saattir orada tırmanıyordu. Aslı aşağı in, aşağı in diye.
Ben duydum ben köpek köpek ben duydum.
<laughs> Köpek, kedi her şey sayıyor.
Hop.
<laughs>
Dokun dokun. Aa, hayır sakın verme. Anne şunu tutsana.
Neyi tutayım?
Ya sevemiyorum da.
Ay durmaz ki o yerinde.
Durmuyor.
O yerinde durmaz. Onu böyle sakin sakin uzaktan seveceksin, tamam mı? Hadi gel bak, senin için inmiş aşağıya. Sen o kadar istedin ki inmesini.
Biz tırmanak mı?
Oğlum sopa götürüyor sana ya. Sana getirip köpeğin yanına oturmadın mı? Allah Allah.
<laughs>
Yer mi yok burada başka? Köpeğin yanına pat pat getiriyor ya.
Korkutacaklar hayvanı. Böyle merhaba merhaba yap, tamam mı? Böyle başından sev.
Gel gel dokun ben gel. Gel. Dokun gel. Ver. Ver. Dokun. Dokun dokun dokun.
<laughs> Aferin sana. Kuyruğunu değil ama ha, oradan.
Dokun. Tamam.
Çok güzel değil mi? Bak o sevildiğini anladı, duruyor, gördün mü Derin Su? Senin onu sevdiğini anladı.
Çok güzel.
Çok tatlı. Evet bak ne güzel duruyor şu an. Sevildiğini anlıyor.
Anne.
Hadi sev Derin.
Peki bir şey tutabilir miyim?
Ay sen kaçırırsın.
Sen taşıyamazsın ki onu.
<laughs> Hadi sev.
Gücün yetmez.
Mesela ama çok istedim. Anlık o.